Şimdi Iğdır'da konuştuğumuz, Iğdır'la ilgili konuştuğumuz, girişte aktardığımız o haberin ayrıntılarına bakalım. Zira Dünya Hava Kalitesi Endeksi verilerine göre kent 1 Aralık'ta ülke genelinde en kirli havaya sahip il olarak öne çıktı ve durum oldukça vahim.
Burası bir gaz odası haline geldi.
Iğdır bir kez daha Türkiye'nin en kirli havasına sahip il olarak kayıtlara geçti. Dünya Hava Kalitesi Endeksi verilerine göre kent 1 Aralık itibarıyla ülke genelindeki hava kirliliği rekorunu kırdı.
Iğdır'ın havası bütün Iğdırlıları son derece tedirgin etmektedir.
Yetkililerimizin bu konuda bir çözüm önerisi getirmesi gerekmekte.
Iğdır Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Aysun Altıkat özellikle kış aylarında kirliliğin arttığını söyledi.
Şu an 166 hava kalitesi indeks değerimiz ve bunun 0 ile 50 arasındaki sağlıklı hava olarak nitelendiriliyor.
Tehlike her geçen gün büyüyor. Yaşlıların, çocuklar ve solunum hastalarının dışarı çıkmamaları öneriliyor.
Çok riskli. Dünya Sağlık Örgütü'nün 15 ppm'e kadar müsaade ettiği, sağlıklı dediği bir değer burası için 305 ppm.
Kirliliğin birkaç nedeni var. Dağlarla çevrili coğrafya nedeniyle hava sirkülasyonu zayıf, kalitesiz kömür ve tezek yakımı, doğal gaz kullanımının düşük olması, aşırı betonlaşma ve plansız şehirleşme, bitmeyen altyapı çalışmaları ve erozyon kaynaklı toz taşınımı nedenlerden bazıları.
Iğdır ili kış aylarında çok yüksek miktarda hava kirliliği yaşıyor ve ne yazık ki her bir sene, bir sonraki sene, bir önceki seneden daha kötü bir vaziyet alıyor.